Ya bir şey söyleyeceğim. Ben ilk e, taciz edildiğimde on beş yaşındaydım. Bir lise öğrencisiydim. Son kez bunu da anlatayım. Daha sonrasında normal yayın akışımıza devam edelim efendim. Çünkü dediğim gibi yani e, bu zamanlarda daha fazla e, gülmemiz, daha fazla sesimizin çıkması gerektiğine inanıyorum. E, okulumdan dershaneme gittim. O zamanlar lise eteği falan giyiyordu. Çok da severdim eteğimi. E, bir daha hiç giymedim de o eteği. Dershaneye gidiyordum. Dershaneden de Ankara Kızılay'dan evime geri dönüyordum. Ee, bunu bu arada yıllarca da hiçbir zaman rahatça da anlatamadım. Annem falan hatta hiç bilmiyordur yani. Annem falan duysa herhalde dünyayı yıkardı ama anlatamıyorsunuz. Çünkü aklınız ermiyor o kadar. Ee, kendinizden utanıyorsunuz bunu ilk yaşadığınızda bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, otobüse bindim. Evime dönecektim. İşte yaşlı bir tane amca böyle otobüs boş olmasına rağmen geldi yanıma oturdu. Benim e, bir dedem ben çok küçükken vefat etti. Diğer dedem Rize'de yaşadığı için e, ben hiçbir zaman dede, dedelerimle falan çok fazla vakit geçiremedim. O yüzden çok severdim yaşlı insanları. Şeye de çok özenirdim işte. Milleti gelirdi dedesi alırdı, anneannesi alırdı, babaannesi alırdı. O kadar o kadar o kadar özeniyordum ki böyle. Pek de severdim yani. seksen yaşlarında falan yüksek ihtimalle çoğunuzun da gönlüne ay ne sevimli amca falan deyip e, belki de ben bu olayı yaşadıktan sonra otobüste yer verdiğiniz bir insandır. Ee, yaşımı falan sordu işte. Geldi yanıma oturdu. Ben cam kenarında oturuyordum. Geldi yanıma oturdu. Yaşımı sordu. Ben dedim işte hani on beş yaşındayım falan filan. Ben şu an anlıyorum o kurduğu cümleyi. Bana dedi ki oh tam çağındasın dedi bana. Oh tam çağındasın. Hiç anlamadım yani hiç anlamadım çünkü on beş yaşındasınız. Daha bedeninizi kendiniz bile keşfetmiyorsunuz. Yani nerenizde ne var, ee, ne bileyim nereye dokunulunca ne hissedersin, ne edersin bilmiyorsun. Bak bilmiyorsun ya bunları. Dürüst konuşalım. Ee, on dört on beş yaşında e, yani doksanlar neslinde doğmuş bir insan ne kadar bilebilir bunları? Neyse. Ee, yolculuk devam ediyor. Otobüs doluyor. Ee, otobüste hafif bir sıkışıklık var. Ya amcanın eli sürekli bir yerlerime değiyor yani. Okul eteğim falan da var altında, tamam mı? Yani maşallah yani. Ee, adamın dokunmadığı hiçbir yer kalmıyor. Ama ben geri zekalı ve on beş yaşında olduğum için şunu düşünüyorum. Diyorum ki yani e, otobüs çok kalabalık. Otobüs hareket ettikçe amca yanlışlıkla bana dokunuyor diyorum. Yani çünkü insanın aklına hiçbir şekilde, hiçbir şekilde konduramadığı bir şey. Bakın seksen yaşında bir heriften bahsediyorum. Yaşımı öğrendikten sonra bunu yapıyor.
Çarpıyor ediyor. Arada bakıyorum, ittiriyorum hani e, bir şey yapmasını etmesini diye. Tekrar geliyor, tekrar geliyor, tekrar geliyor. En sonunda ineceğim durağa geldim. Ee, kalktım ayağa. Ya bütün bir yol boyunca zaten yapacağını yaptı şerefsiz. Ee, ben bu arada şanslıydım. Bakın insanlar vardı orada. Belki de ben bütün otobüs e, boşaldığında son durakta belki onunla insan belki başıma bambaşka bir şey gelecekti. Belki bambaşka bir hikayeye gidecekti bu. Bunlar kar tanesi gibi bu arada. Kar tanesi etkisi yaratan şeyler. Geldim kapının orada durdum. Bağırdı, tamam mı? Teşekkür ederim dedi. Teşekkür ederim. Böyle döndüm baktım. Neye teşekkür ettiğini de anlamıyorsun çünkü. Ee, pantolonun üstünden neresini tuttuğunu siz anlarsınız. Orasını tutarak teşekkür ederim dedi bana. İndim otobüsten. Ee, yol boyunca ağladım. Ben e, Çayyolu tarafında oturuyorum bu arada. E, o zamanlar da oralar ten, tenha. E, yol boyunca bir taraftan ağlıyorum. Bir taraftan eve gitsem bunu anama babama anlatsam ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünüyorum. Anne bu arada şu an yayını izliyorsa sakın üzülme. Sakın üzülme e, bunun için. Böyle şerefsiz insanlar da var. Ben de bunları, bunlar başına gelirse susmaması için anlatıyorum insanların. E, suç duyurularında bulunmanız için. Otobüsün içerisinde neden bağırmadım diye yıllarca hala da bugün bile kendimi çok suçlu hissediyorum. Çok suçlu hissediyorum. Nasıl anlamazsın? Nasıl anlamazsın? Nasıl avazın çıktığı kadar o otobüsün içinde bağırmazsın diye kendimi suçladım yıllarca. Evime gittim. Okul eğitimi, eteğimi çıkarttım. Bir daha da asla, bakın size şaka yapmıyorum, asla da okul eteğini giymedim. Bunu annem de biliyor, ablam da biliyor. Ben her zaman okula pantolonla gittim. Hiçbir zaman otobüste, hiçbir zaman otobüste, otobüs bomboş değilse oturmadım. Hiçbir yere oturmadım. Yanı boş olan hiçbir koltuğa oturmadım. Yıllarca uzun seyahatlerde iki kişilik biletler aldım ben. Yanıma kimse oturmasın diye. Ki normalde uzun yolculuklarda, seyahatlerde kadınlar oturuyor yanınıza. Kadın kadına gidiyorsunuz yol boyunca. Yıllarca öyle gittim. Adam beni hatırlamıyordur bile. Adam beni bilmiyordur bile. Ben hiç unutmadım ha yüzünü. Bak yüzünü hiç unutmadım. Yüksek ihtimalle ölmüştür, kalmıştır, bir şey olmuştur. Ben onun ne yüzünü unuttum, ne kokusunu unuttum. Bak unutmuyorum, bak yemin ediyorum ki unutmuyorum. Kiminiz için bunlar çok basit hikayeler ki ben hala daha söylüyorum. İnsanların yaşadıkları yanında benimki çok ufak, çok basit bir hikaye. Çok basit bir hikaye. Ve daha çocuksunuz o yaşta. on beş yaşında ben çocuktum lan. Ben çocuktum. Ben bir yıl önce oyuncaklarımı toplamıştım, kaldırmıştım. Oynamamak için.
Evcilik setimi ben daha bir yıl önce toplamıştım. Ha, şaka yapmıyorum size. Çok daha ağır şeyler yaşayan insanlar var. Ne olur kimseye zarar gelmemesi için. Bundan sonra bir başkası o otobüste bana öyle yapıyorduru anlayabilsin. Kendisine ne yapıldı anlayabilsin. Anlayabilsin ki benim ailem eğitimci, benim annem çocukluğumdan beri bana hep bu konular hakkında anlattı. Hep ne yapmam gerektiğini anlattı. Ama o an geldiğinde öyle davranamıyorsunuz. Davranamıyorsunuz öyle. Yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz işte yani. Bak tekrar diyorum, benim annem çocukluğumdan beri şurana kimse dokunamaz, burana kimse dokunamaz. Şunu yaptıklarında bağıracaksın, şunu şöyle yaptıklarında şöyle yapacaksın diye bana binlerce kez anlatmış bir insan. Binlerce kez. O anı yaşarken öyle olmuyorsunuz. Olmuyorsunuz. Ben herkesin korunmasını istiyorum. Gerçekten herkesin korunmasını istiyorum. Yasalarla korunmasını istiyorum. Gidip ben şunu da istemiyorum ha. Birisi bana bir şey yaptığında gidip bir başkası onu öldüresi dövsün, ben istemiyorum ya. Ben istemiyorum. Ben o kişinin tedavi edilmesini istiyorum. Bunu yapan kişi tedavi edilsin, ceza alsın, en ağır cezaları alsın ya. Ulan çocuk, hayvan, bunlardan daha masum ne var ya dünyada? Ne var dünyada Allah aşkına? Ne var? Bir çocuğun, bir hayvanın ne, ne gibi bir zararı dokunabiliyor? <clears throat> Bunlar travma oluyorlar. Evet, bunlar gerçekten travma oluyorlar. Ya meme hiçbir zaman mesela e, otobüste oturuyor muyum diyelim ki. Yaşlı bir adam mı bindi? Anında çantamı koyarım oraya. Anında. Benim çok da kavga etmişliğim vardır ha bu sebepten. Yer vermedim etmedim diye. Çünkü bazen kendi yaşlarımda bazı kadınların yanına oturduğum ettiğim oluyordu. Normal yaşlı teyze görüyorum, hemen yer veririm. Ama amcalara veremiyorum ya, yer veremiyorum lan. Veremiyorum. Normalde hayatınızda görüp görebileceğiniz en saygılı insanlardan bir tanesimdir. Bak şaka yapmıyorum. Her yaşa, e, benden büyüklere anormal saygım vardır. Vermiyorum ama yer. Veremiyorum. Bir tane küçük kadınla bir tane büyük adam yan yana oturdum. Pardon, bir kadınla e, büyük yaşta bir adam yan yana oturdu mu? Ben yol boyu onları izliyorum ya. İstanbul'da kaç kere başıma geldi. Kaç kere başıma geldi. Dayanamıyorum, bakıyorum insanları ben taciz ediyorum. Normalde adam suçlu mu? Yo değil. Adam dümdüz gazetesini okuyor. Ama ben sürekli adamın bacağına bakıyorum, eline bakıyorum, gözüne bakıyorum. Bir yerine değiyor mu, elliyor mu diye.
Ve tekrar söylüyorum, cinsiyeti de yok. Yok güzel kardeşim cinsiyeti. Te- chatimizde taciz edilen erkek sayısı da az değil. Ailesinden şiddet gören, e, zaten ailesinden e, deliler gibi şiddet gören insanlar var ya. Deliler gibi psikolojik olarak ruhunuz zedeleniyor lan her gün. Ruhunuz zedeleniyor. Bir insanın psikolojik sağlığı o kadar önemli ki. O kadar önemli ki bir insanın psikolojik sağlığı. Hayatınız boyunca atlatamıyorsunuz psikolojik travmaları. Hayatınız boyunca. Bunlar sizde paniğe dönüyor, anksiyeteye dönüyor. Ve her zaman söylüyorum, insan sürekli olarak kendisini suçluyor. İnsan sürekli olarak diyor ki ben bunu yapmasaydım, ben şunu yapmasaydım. Yapmayın, bari siz yapmayın ne olursunuz. Sosyal medyada bu olayları bir kez bile yaşamamış olan insanlar bol keseden atıp tutmayın. Çünkü siz yaşamadınız. Yaşamadığım şey hakkında ben de çok güzel yorumlar yapıyorum. Yaşamadığım, bilmediğim şeyler hakkında ben de çok rahat ko- konuşuyorum. Ben de burada diyorum insanlara geniş geniş, gevşek gevşek. Boşanın diyorum şiddet varsa. Bırakıyor mu ki adam? Bir sor hadi bakalım. Sevgilinizden diyorum ayrılın diyorum size şiddet uyguluyorsa. Hadi bakalım acaba e, bir de o kıza sor hadi. Hadi o kıza soralım. Bırakıyor mu acaba kızın peşini? Ama ben gevşek gevşek konuşuyorum burada. Başıma gelmediği için. Allah hepinize sabır versin. Hepinize sabır versin. Bana da versin, sana da versin, anama da versin. Allah herkese, Allah mantıklı düşünebilen herkese sabır versin ya. Çok zor. Yemin ediyorum dün ben Twitter'da bir ara histeri krizi gibi bir şey geçirdim. Gerçekten yani sinir krizi gibi bir şey geçirdim hatta. Yani bu bana şey gelmiyor, anladınız mı? Böyle susup da oturamıyorum oturduğum yerde. Olmuyor yani. Biri kaşıyor gibi oluyor sanki beni. Çünkü o kadar fazla aptalı bir arada görüyorsun ki. Ya bir tanesi demiş ki tabii ki de siz anlayacaksınız size zarar verebilecek olduğunu. Benim şimdi bir sevgilim var. Ben size bir şey söyleyeyim. Batuhan hayatınızda görüp görebileceğiniz en sakin, en metanetli, bazı konular hakkında o kadar o kadar mantıklı fikirleri var ki hatta. Ben içimden diyorum ki yani sürekli olarak Allah'ım nasıl denk geldi acaba? Nasıl bu kadar düzgün bir insan bulabildim edebildim? Bir gün delirmeyeceğini bir garantisi var mı? Var mı bunun bir garantisi? Ben dün Twitter'da yazdım. Eğer ki Twitter'dan görmediyseniz buradan da size söyleyeyim.
Yok ki garantisi. Yok yok yok. Şu örneği şunun için vereceğim. Aşkım hoş geldin. Hoş geldin çiçeğim. Ne yaptın? Annen, anne, anne kızdı mı hemen anlar bu. Anne kızdı mı sinirlendi mi bu hemen anlar, gelir böyle sakin sakin durur burada biliyorsunuz. Annem. Ay yapma. Tamam, chat de seni seviyor. <laughs> Tamam, chat de seni seviyor. <laughs> Chat de çok seviyor değil mi? Seviyorsunuz değil mi chat siz de? Hmm. Ben de seni seviyorum. <laughs> Ben de seni seviyorum. Hmm. Benim üniversitede çok yakın bir arkadaşım vardı. Çocuk klasik müzik dinliyor, kemanlar çalıyor, bir sürü enstrümanlar, şarkı söylüyor falan filan. Twitter'ın böyle ateşli yıllarında sürekli olarak kadınlar, kadınlarımız bilmem ne falan filan diye e, yani şey bir çocuktu böyle, nasıl söyleyeyim. Dışarıdan baksınız Allah'ım dersiniz, işte bu ya. İşte lan ben böyle birisini istiyorum dersiniz. Bir taraftan yakışıklı, ailesi çok düzgün. Bak müthiş bir insan. Gerçekten müthiş bir insan. Oh, git hadi bebeğim. Kız arkadaşı başka şehirde e, okuyordu ediyordu. Kız arkadaşı bundan ayrılıyor. E, birkaç hafta sonra da kendisine yeni bir sevgili yapıyor. Hiç üşenmedi. Otobüse atladı. Kızı bir güzel darp etti. E, davaları da baya baya bir sürdü. Daha sonra denetimli serbestlik mi aldı? Bir zıkkımı peki aldı. Öyle hayatına devam etti. Şimdi güzel kardeşim, dışarıdan baktığında bu çocuk resmen ideal lan. İdeal değil mi? Allah aşkına kızlar istemez misiniz? Bir ton müzik aleti çalıyor, yakışıklı, ailesi çok iyi, çok düzgün. Sürekli olarak Twitter'da, orada burada bak benimle falan sohbet ederken çocuk sürekli olarak şey diyordu işte mesela ben çok küfür ederdim o dönemler. Bana bu küfürlerin çok cinsiyetçi falan diye konuşuyordu yani benimle. İdeal değil mi bu? Biz aslında birçoğumuz gayet de bu, bu arada yok maço isterim bilmem ne isterim. Bunlar artık kusura bakmayın da yani az gelişmiş beyni yetmeyen insanların söylediği şeyler. Tam tersine biz gayet hayatta yardımcı, e, ev işlerinde yardımcı, bir şeyler hakkında konuşurken e, gayet güzel bir şekilde sohbet muhabbet edebileceğimiz insanlar istiyoruz. Bu konuda yanıldığımı da düşünmüyorum. İnanamıyorum diyorsun değil mi? Evet, inanamıyor insan. Ben de ilk duyduğumda hiç inanamamıştım. Kız beni aradığında. <clears throat> Rol kesen tayfa. Tabii tabii bir de o var işte ya. Yok işte şunun karşısındayım, bunun karşısındayım diyor. Arka kapaklarda neler neler dönüyor yani. Anladınız mı? <clears throat> Evet, iyi insan istiyoruz. Yani bizim anlamamız, anlamamız mümkün değil. Acaba şöyle bir şey mi olsa? Ee, ayrılmak istenebilir. Bakın en ağırını söylüyorum. Aldatmış olabilir sizi. Aldatmış olabilir sizi. Herkesin en çok kanına dokunduramadığı şey o ya. Lütfen herkes ceketini alıp çıkmayı bilsin. Ne olur bak. Herkes o ceketini alsın, giysin, çıkıp gitmeyi bilsin. Kadın, erkek. Bitti gitti kardeşim. Bitti gitti ya. Hiç kimsenin hiçbir şekilde yaşam hakkı elinden alınamaz. Alınmamalı. Alınmamalı. Ben kendi düşüncelerimi söylüyorum bu arada. Şey demiyorum size. Ee, ki yani aslında yaşam hakkını <laughs> savunmak bence herkesin ortak dili olmalı. Yani bence biz bir yerde cinayet varsa, vahşet varsa bence o noktada birlik olmalıyız yani. Nasıl olup da ben şeyi hiçbir zaman anlamadım mesela. Bu sosyal medya ilk açıldığında ben şeye çok şaşırmıştım. Ciddi söylüyorum. Aa, hayvanları se ya hayvanların ölmesini uygun bulan insanlar var. Aa, işte e, kadınların öldürülmesini, tecavüz edilmesinin uygun olduğunu söyleyen insanlar var demiştim. Yani o karanlık dehlizlerinden öyle bir çıktılar ki deli gibi şok geçirmiştim ben. Uf. Böyle. Bu kadar. Güzelce konuştuğumuzu düşünüyorum. Ben içimi dökmüş oldum. Normalde aslında hiç konuyu açmayacaktım ama e, gene çenemi tutamadım. <laughs> Biliyorsunuz asla çenemi tutamamak gibi e, bir lanetle lanetlendiğim için ben. Tekrardan şunu da söylemiş olmak istiyorum efendim. E, çok fazla sayıda genç kadın izleyicim var. Çok fazla sayıda genç yaştaki erkek izleyicilerim var. Ben pek çoğunuzun iyi insanlar olduğunu biliyorum. Çünkü bu chatte e, bizim ilk kez bir haksızlık üzerine konuşmamız değil. Biz e, L G B T hakkında da konuşuyoruz. E, hayvana şiddet olayları hakkında da konuşuyoruz. Pek çok konu hakkında konuştuk sizinle. Bu tarz konularda öfke problemleriniz, sinir problemleriniz, e, kendinizi üstün görmek gibi problemleriniz varsa, sizin hayatınızdan ve mutluluğunuzdan başka insanların hayatını ya da mutluluğunun hiç önemli olmadığını düşünüyorsanız psikologlara lütfen gidin. Psikologlara gitmek delilik ibaresi değil, tam tersine kendiniz için yapacağınız en iyi adımlardan bir tanesi olur. Bir başkasının hayatı için de yapacağınız en iyi adımlardan bir tanesi olur. Tedavi olmanız gerekiyor. Kadın erkek fark etmez. Tedavi olmanız gerekiyor.
Bir yerde başınıza eee, bir şey geldiğinde, ettiğinde ben hiçbirinizin hmm, bana bir şey yapan ne olacak düşüncesiyle yaşamasını istemiyorum. Hiç kimsenin. Hiç kimsenin istemiyorum. Umarım hiçbirimiz de eee, kötü şeyler yaşamayız. En azından yaşamamamız için umarım gerekli tedbirler alınır. Son kez bunu da söylemiş oluyorum. Şunlara bir hızlı hızlı